Diyorum hemen.
Yeah. Burayı da yaptık bir daha.
Ya Wilson beni aşağı attın lan, beni aşağı attın.
Oğlum gerçekten çok beceriksizsin sen.
Gel gel. Bak buradan daha rahat gideriz.
Senin yüzünden aşağı düştüm ya.
Lan, lan şu kapıyı tutun ya. Spidey Baldi. Tutsanız oğlum şu kapıyı.
Geldi.
Aa, düşüyordum bir dakika.
Bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum.
Tutun, tutun şu kapıyı. Kapı önemli. Kapı çok önemli arkadaşlar.
Ha, geldim.
Aha.
Şu, şunu tutsanız oğlum. Şurayı bassanıza ya.
Dur bastım, tamam bastım. Geç.
Şimdi dur dur Baldi çekil arkadan ya.
Tamam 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 bekliyorum bekliyorum.
Sizin yüzünden yapamıyorduk. İki saat çıkamadık şuradan ya.
Ee, örümcek adam.
Yanlışlıkla Baldi'yi çekiyorum.
Örümcek adam kafamı öpüyor ya.
<laughs>
Sallan. Bak sallanıyorum.
Tamam.
Sallan.
Hop.
Bak şimdi sallan.
Hoppa. Olmadı.
Oğlum da...
Geliyor. Ya oğlum senin yüzünden çıkamadım ya.
<laughs>
<laughs>
Lan insene oğlum. Lan inin lan. İn lan aşağı.
Ya hadi bakalım saldırın. Aha.
Tamam, başka bir bölüme geçtik. Ba- geçmeyi başardık lan. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer devamının gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoya tıklayabilirsiniz. Onlarda da çok güzel videolar. Hadi görüşürüz örümcek adam. Hadi.
Hadi.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kendine bak.
Arkadaşlar en iyi kim oynadı?
Hadi, hadi bay bay.